Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bağlamayı elimize aldığımızda herhangi bir eser çalmadan önce parmaklarımızı, mızrabımızı nasıl ısıtabiliriz? Nasıl bir hazırlık yapabiliriz eserleri çalmadan önce kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Bazı parmak egzersizleri vereceğim. Basit egzersizler. Daha önce bazılarını da yanlış hatırlamıyorsam daha önceki videolarımızda işlemiş olabilirim. Birçok egzersiz ve geçiş videoları işledik. Kanalımızın videolar kısmından girerek o derslerimize de göz atabilirsiniz. Çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olduğunuz sürece sizler için yeni çalışmalarımız olacak inşallah. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, şimdi nasıl çalışabiliriz? Bakalım. En basitinden bağlamayı elimize aldığımızda şöyle bir egzersiz yapabiliriz arkadaşlar. Bunu metronom eşliğinde de çalışabilirsiniz. Çalışmanızı tavsiye ederim. 1-2 dakika şu şekilde çalışabiliriz. Yine basit bir şekilde şöyle bir egzersiz çalışabiliriz arkadaşlar. Burada ne yaptık? Solü vurduğumuzda la'nın altı si bemol. Alttan çekeriz. La bemol, yani solün altı. Vurduğumuzda yine si bemolü alttan çekeriz. Yani sol, si, la, si. La'lar bemol, si'ler bemol. Sol, si, la, si. Mızrap üst alt arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Çalışalım.
Gibi bunları da bu şekilde çalışabiliriz. Bunları dediğim gibi metronom eşliğinde düşük metronomlardan başlayarak çalıştıkça, ısındıkça metronomu yükseltebilirsiniz. Şimdi bu hareketi değişik varyasyonlarda yapabiliriz. Mesela şöyle yapabiliriz. Aynı notaları. Burada ne yaptık? Si bemolden başladığımızda si bemol, la, sol. La'larda bemol. Si bemol, la bemol, sol. Aynı notalarda gibi devam ederiz. Yani si, la, sol, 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 si, la, sol şeklinde mızrap yine üst alt arkadaşlar. Evet. Bunu da çalışabiliriz. Gibi. Yine aynı şekilde aynı notalar üzerinde burada bir nota daha ekleme yaparak şöyle yarım ses çalışabiliriz. Sol, la bemol, la, si bemol. Burada koma sesi kullanmayız arkadaşlar. Evet. Şöyle. Yine mızrap üst alt. Bu döngüyü sürekli baştan gibi çalışabiliriz. Aynı hareketi diğer tellere de taşıyabiliriz.
Gibi. Bu şekilde de çalışmak mümkündür arkadaşlar. Birkaç tane daha verelim. Yine bütün telleri kullanacağımız bir egzersiz olabilir. Şimdi burada ne yaptık? En üst telden hemen şöyle la bemolden başlayarak la bemol sol fa'dan devam ettiğimizde bakın dikkat edin. La sol fa la sol fa, yani üst alt üst alt üst alt, yine mızrap üst alt ilerler. La sol fa la sol fa, iki tur attığımızda aynı perdeleri orta tele taşıyıp mi bemol re do olur. Mi re do mi re do birleştirelim. Bakın dikkat edin. La bemol sol fa'dan la sol fa la sol fa, orta tele inip mi re do mi re do, mızrap üst alt. Alt tele indiğimizde si bemol la bemol solü kullanırız. Evet. Yani la sol fa la sol fa mi re do mi re do si la sol. Evet. La'lar bemol, mi'ler bemol, si'ler bemol. Çalalım şimdi. Gibi. Bu şekilde çalışabiliriz arkadaşlar. Bunları çoğaltmak mümkündür. En basit olarak bunları hem telden tele geçişler anlamında hem yarım ses anlamında işte parmakları geliştirmek adına, mızrabı geliştirmek adına en basit olarak bunları çalışabiliriz arkadaşlar. Daha önceden de dediğim gibi birçok egzersiz ve geçiş videolarımız oldu. Kanalımızın videolar kısmından girerek onları da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Destek verdiğiniz sürece, videolarımıza beğeni bıraktığınız sürece sizler için benzer videolarımız olacak inşallah. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.